Merhaba çocuklar. Videomuza başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Henüz abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz, bu bizim için büyük bir destek olur. Ayrıca, bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü Roblox hakkında konuşacağımız çok önemli konular var. Şimdi gelin, Roblox'la ilgili son gelişmelere birlikte bakalım. Biliyorsunuz, Roblox dünya çapında milyonlarca kişinin severek oynadığı bir oyun platformu. Ancak son zamanlarda Türkiye'de erişim engeliyle karşılaştık. Eminim siz de bu duruma çok şaşırmış ve biraz üzülmüşsünüzdür. Roblox, özellikle çocuklar için büyük bir eğlence kaynağı ve bu engel, oyun oynama alışkanlıklarımızı değiştirmiş olabilir. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Türkiye'deki bu yasak, bazı güvenlik endişelerinden kaynaklanıyor. Yetkililer, çocukların güvenliğini sağlamak için bu tür adımlar atmak zorunda kalabiliyorlar. Roblox'un da bu konuda çalışmalar yaptığını biliyoruz. Hatta Roblox, Türkiye'de yeniden erişilebilir olmak için çalışmalarını sürdürüyor. Umarım kısa sürede tekrar Roblox'a kavuşuruz. Peki, siz bu süreçte hangi oyunları oynuyorsunuz? Bildiğiniz gibi, Roblox dünya genelinde 380 milyon kullanıcıya ulaştı. Bu inanılmaz bir başarı ve Roblox'un ne kadar popüler olduğunu gösteriyor. Ancak, bu kadar büyük bir platformda güvenlik sorunlarının olması da kaçınılmaz. Sizce Roblox'un daha güvenli hale gelmesi için neler yapılabilir? Fikirlerinizi duymak isterim. Şu anda Roblox'un ne zaman tekrar açılacağı konusunda kesin bir bilgi yok. Ama hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz, değil mi? Roblox'un güvenli ve eğlenceli bir ortam olarak kalması hepimiz için önemli. O zamana kadar diğer favori oyunlarımızla eğlenmeye devam edebiliriz. Sizler hangi oyunları oynuyorsunuz? Videomuzun sonuna geldik. Eğer hala abone olmadıysanız, hemen abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğinizle 1000 aboneye ulaşmamız an meselesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.